Küreselleşme muhtemelen sona ermiyor fakat geçmişte egemen olan küreselleşme anlayışının, pratiklerinin sorgulandığı, sorgulanmasının gerektiği ve giderek de zeminde gerçekleşen olaylar sonucunda farklı bir şekle büründüğü bir dönemden geçiyoruz. Pandemi ki önümüzdeki dönemde insanlık pandemilerle yaşamayı öğrenecek. İşte gördüğünüz gibi sürü bağışıklığı filan bile tutmadı. Covid istediği şekle girerek <laughs> yeni varyantlarıyla hepimizi bir şekilde yakalayabiliyor. Yani eninde sonunda galiba bütün dünya bu Covid'i en azından bir kere de tatmış olacak. Covid bize neyi gösterdi? Bu geçmiş küreselleşme anlayışındaki bir malı en ucuz şekilde nerede üretebiliyorsan ve ne kadar çok yerde ucuz olduğu için bunları üretip ardından bunları bir araya getirebiliyorsan o kadar rekabetçisin. İşte stok tutmaya gerek yok. Bir takım dünya iş bölümünde üretimlerin sadece belirli yerlerde yapılmaları önemli değil. Önemli olan kar edebilmektir. Şirketlerin rahat hareket edebilmesidir şeklinde tanımlanmış olan küreselleşme anlayışı daha önce eleştirileri dinlemeyenler tarafından bile pandeminin tokadı geldikten sonra üzerinde düşünülecek bir mesele haline geldi. Dolayısıyla ilk tepki ne oldu? Yani eğer dünyada üretilen maskelerin yüzde sekseni Çin ve Hindistan'daysa ve koskoca Fransız devleti birkaç ay boyunca kendi toplumuna maske dağıtamayacak kadar aciz kalıyorsa bunun sürdürülebilmesi mümkün olmayacaktı. Dolayısıyla birinci derecede gündeme gelen şey tedarik zincirlerinin kısaltılması oldu. Amerikan Merkez Bankası Janet Yellen'in tanımlamasıyla friendshoring, yani sistemleri size benzeyen, ilişkilerinizin daha iyi olduğu, coğrafi olarak da size yakın ülkelere üretimlerinizi taşımanın daha mantıklı olduğu gibi bir görüntü ya da bir düşünce çizgisi ortaya çıktı. Bu da yavaş yavaş gerçekleşiyor ama bu Amerika ile Çin'in boşanacağı anlamına gelmiyor. Bugüne kadarki var olan küresel ağların hemen yıkılacağı anlamına da gelmiyor. Ancak benim görebildiğim kadarıyla iki çok önemli eğilimden bahsetmemiz mümkün. Bunlardan birisi bütün ülkelerin şu ya da bu şekilde daha korumacı imalat sanayi politikalarını uygulamaya başlamalarıdır. Dolayısıyla devletin ekonomi politikasının belirlenmesindeki rolü geçmişe göre daha fazla artacaktır. Artık her şeyin Piyasa tarafından çözülebileceğine dair inanç geride kalmış sayılabilir. Kamunun mutlaka yeni ekonomik yapılanmada yönlendirici bir rol oynaması gerekliliğini Amerika gibi bu konularda ideolojik saplantıları çok yüksek bir ülke bile kabul etmeye başlıyor ve dolayısıyla biz tarife dışı korumacılıkta da epey bir patlama hemen hemen her yerde görebiliriz. İkinci dinamik ise şu, belki küresel bir ağdan çok bölgesel kümeler halinde ekonomilerin örgütlenmesi ve birbirleriyle o şekilde ilişki kurmaları gerekecek bir döneme de giriyoruz. Bu mesela Türkiye gibi bir ülke açısından çok önemli. Çünkü Çin'deki yatırımlarının bir kısmını oradan çıkarmak isteyen ve kendine daha yakın bir coğrafyada üretim isteyen Avrupalı büyük şirketlerin bakabilecekleri, doğal olarak bakabilecekleri çok az sayıdaki ülkeden birisi Avrupa Birliği ile Gümrük Birliği de olan Türkiye. Bu Gümrük Birliği'nin daha düzeltilmesi ya da geliştirilmesi gerekiyor. Bu şekilde ekonomik kümeler içinde eğer ekonomiler örgütlenecekse, bölgesel ekonomiler örgütlenecekse bu tür bir gelişmeyi doğru da takip etmek, bunun için gerekli iç düzenlemeleri yapmak Türkiye açısından önemli hale gelecek. Türkiye'nin şirketleri açısından bu yeni dinamiklere uygun bir ekonomi politikası uygulanması, bir teşvik mekanizmasının oluşturulması giderek çok daha önemli hale gelecek. Bunu bütün dünyada da zaten yapılmaya başlandığını da görüyoruz. Gelişmelere baktığınızda ya da bu eğilimlere baktığınızda daha şimdiden dünyada iki teknoloji evreni oluştuğunu görüyorsunuz. Çin kendi kapalı teknoloji evrenini oluşturdu bile. Amerikalılar da Çin'in beş G teknolojisinde dünyada egemen olmasını engellemek için her şeyi yapıyorlar. Kendi ülkelerinden Huawei'yi hakikaten silip süpürdüler. Avrupa üzerinde de büyük baskı yapıyorlar. E, Türkiye'nin de dolayısıyla hangi ekonomik kümeye dahil olacaksa onun teknoloji evreninde olması mesela gerekecek. Aynı anda her iki tarafı oynayabilmenin belki daha güç olacağı bir döneme de giriyoruz. E, İkincisi de kümeleşmenin ne kadar güçlü olduğuna bağlı olarak, korumacılık eğilimlerinin ne kadar güçlü olduğuna bağlı olarak da aynı anda farklı kümelerle ne ölçüde ilişki kurabileceğinizin de görülmesi gerekecek. Şirketlerin önümüzdeki dönemde hakikaten bu gelişmeleri iyi takip etmeleri, gelişmeleri doğru anlamaları, hangi kaynaklardan yararlanabileceklerini görebilmeleri gerekecek.
Bunun da aslında en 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 önemli koşulu belki piyasalara müdahil etmek anlamında değil, fakat piyasalara yol gösterici olmak anlamında devlet politikalarının giderek daha önemli hale gelmesi. O nedenle e, idari reformların yapılması, e, yönetimde şeffaflığın gerçekleştirilmesi, teşvik mekanizmalarının nesnel kriterlere bağlanması ve belli bir ekonomi politikası felsefesiyle bunların beslenmesi hem ülkelerin genel ekonomik durumları hem de şirketlerin yatırım kararlarının doğru alınabilmesi açısından önem taşıyacak. İşte bu da zaten bizim seminerlerimizde tartıştığımız en önemli konulardan birisi. Çünkü devletleşmeyecek ekonomiler ama daha stratejik düşünebilmek için bütün bu geniş tabloyu, büyük tabloyu daha iyi görebilmeleri ve devletle aralarındaki iletişimin de bu bağlamda daha açık olması gerekecek.